Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni Clash of Clans videosuyla daha birlikteyiz. Bugün arkadaşlar Troll Köy'de oynamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere son videomuzda Kraliçeyi almıştık, hatta ikinci seviye yapmıştık. Hatta 22.500 civarlarında bir kara iksirimiz vardı. Diğer videoda da 3'e basarız demiştik arkadaşlar. Ama sağ olsun rakiplerim benim. Baksanıza arkadaşlar savunma günlüğüm. Evet. Yani bir 1000 kara iksiri çalmış, bir 1000 kara iksiri çalmış, biri 240 kara iksiri çalmış. Gerçekten bam güm geçirmişler bana kara iksiri. Şu anda 20.000 hatta 21.000 bir kara iksirim var. Bu videoda 4000 kara iksiri kasabilirsek basarız, kasamazsak bir dahaki videolara bakarız artık. Ama arkadaşlar bugün şunu yapacağız. Dördüncü inşaatçı alacağız arkadaşlar. Evet, sonunda aylar sonra dördüncü inşaatçı alacağız. Çünkü şu anda 1200 kupam var ve 1250 kupaya, yani tam tamına 50 kupa daha biriktirdikten sonra 450 elmas verecek bize. Daha sonrasında zaten 535 yeşil taşım vardı. Ortalama oradan buradan görev yaparız ve 1000 yeşil taşı tamamlayıp 4. inşaatçımızı alırız arkadaşlar. Şöyle ilk savaşımızdan başlayalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Ve kanalıma da hala abone olmadıysanız da abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Böylece diğer videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, buraya saldıracağım. Ganimeti yok ama 32 kupa veriyor arkadaşlar ve kolay bir köy. O yüzden 32 kupa verdiği için buraya mutlaka saldırmamız gerekiyor. Diğer savaşlardan belki az kupa alırsak bu kupayı tamamlayamayabiliriz diye düşündüğüm için buraya saldırmak istedim. Zaten gayet kolay ve troll bir köy olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşlar bütün barbarlarımızı falan bir bırakalım. Oradaki havan bize sıkıntı çıkaracak yalnız. Bir tane şifa büyüsü kullandım orada. Yoksa bütün barbarlar falan abi orada öleceklerdi maalesef. Hemen arkasından okçularımı da bırakıyorum. Ve buradan içeriye doğru ilerlesinler. Kral Kraliçeyi de bıraktım. Kraliçemizin olması gerçekten çok güzel oldu artık. Yani kraliçe bayağı bir yardımcı oluyor uzaktan vurduğu için de. Hemen bir şifa büyüsü daha kullanmak istedim arkadaşlar. Yoksa yok, öleceğiz yani, bu savaşın sonunda öleceğiz biz. Eğer bir destek sağlamazsak üst taraftan Pekka'yı kullanacağım arkadaşlar. Şu an bir korktum yani, gözüm bir korktu. Kolay dedim köyden, gözüm bir korktuğu için böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi diğer şifa büyüsünü de şuradan kullanacağım arkadaşlar devlerimin üzerine ve buradan da acele büyüsünü kullanmak istedim. Gerek var mıydı Pekka'yı kullanmaya oradan bilmiyorum ama bence gerek vardı arkadaşlar. Sizce bilmiyorum, bence gerek vardı yani. Çünkü yoksa 3 yıldız alamayacaktık arkadaşlar, çaktırmayın. Evet, %62 ve şu anda başka askerim de kalmadı. Sadece, sadece bir tane zehir büyüm var. O zehirle de hiçbir şey yapamıyoruz zaten şu anda. Alt taraftan da şu gariban okçularımız, hatta iki tane okçumuz oradan depolara vuruyor arkadaşlar. Evet, kalbi çok temiz bir iki tane okçu bulduk. %85'e kadar geldik. Bundan sonrası da 3 yıldız olur diye düşünüyorum. %87 bir tane Tesla'mız kaldı. Başka da savunma binamız kalmadı. Kenarlarda falan da bir şey yok bizi bekletecek. O yüzden çok sevindim.
Yalnız Barbar Kralımız neden çabuk öldü? Hiçbir fikrim yok o konuda da. Kraliçenin hala full canlı yaşıyor abi kadın. Ama Barbar Kralımız maalesef öldü. Ve %99 %100 geliyor arkadaşlar. Son vuruşta kraliçe yaptı. Ve %100 geldi. 32 kupamızı da ver bize ve diğer savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bol ganimetli bir yer bulduk. Buraya saldıracağız. Fakat buradan saldırdığımızda güçlü bir köy olduğu için kupa kaybedebiliriz. O riski göze alıyorum şu anda. Kupa almaya da çalışacağım. Yani birazcık kupa alsak yeter, bir yıldız alsak yeter diye düşünüyorum. Hemen şuradan saldıralım. Altına hiç bakmayacağım. Şu an zaten altına ihtiyacımız yok. İksire ihtiyacımız var. İksir lazım bize. Zaten PK falan da var yine kalemde. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum. Hemen arkadan fazla asker harcamadan ganimeti almaya çalışalım bakalım. Şu alt taraftan da biraz dev atıp arkasından okçu ve barbarla biraz oradan yağmalayalım. Şimdi alt taraftan mı saldırsak yoksa üst taraftan mı saldırsak bilemedim. Alt taraftan saldırsak aslında aynen abi, alt taraftan saldırmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü daha çok bina var ve daha çok yüzde alırsak daha iyi olur bizim açımızdan. Alt taraftan hem de kara X depomuz da var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere hem sonta var hem de depo var orada. Buradan saldıralım o zaman. Şöyle devlerimi koyuyorum ve Pekka'yı da koyayım arkadaşlar. Hemen Barbar Kral ve Kraliçeyi de bıraktım. Şuradan duvar kırıcıları da atalım ama bunlar nereye gidiyorlar abi, hiçbir fikrim yok. Hemen bir şifa büyüsü kullandım orada devlerimin üzerine. Ve arkasından da burada havan var abi. Havana ben okçu atacağım. Havanı bir yıkalım çünkü burada iksir deposu var. O bize yardımcı olabilir. Ama şu anda felaket şekilde evet kötüyüz. Neyse, yıldızı aldık zaten arkadaşlar. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Bütün şöyle askerlerimizi bırakalım. Ve şu içeriye giren askerlerimi korumaya bakacağım ben şu anda. Evet, oradan giriyorlar. Hemen bir şifa büyüsü daha atalım ve acele büyüsünü de atalım. Köy binasına doğru ilerlesinler. 2 yıldız alabilirsek aldığımız kupa sayısı da artacak ve ganimet falan da artar, yani içeriye girdiğimiz için aldığımız ganimet. O yüzden iyi olabilir. Fakat Pekka farklı yerlere doğru yöneliyor. Neyse, kraliçeye bakalım, inşallah toparlar çünkü orada köy binasına doğru yakınlaştı şu anda. Evet arkadaşlar, ikinci yıldız bence gelecek. Zaten kraliçeyi gören bir birlik göremiyorum şu anda, bir tek Barbar Kral var ama abi gittin Barbar Kral'a takıldın orada, gerçekten tebrik ediyorum seni, başka da bir şey demiyorum. Ölecek mi acaba? Lütfen ölme abi. Şifa büyüsünü yanlış yere attım, çıldıracağım. Şifa büyüsü yanlışlıkla elim dokundu oraya, parmağım dokundu ekrana. Şifa büyüsü gitti boş yere, keşke doluya gitseydi daha güzel olurdu. Neyse, kraliçemi şu anda köy binasını alacak, onu telafi edeceğiz diye düşünüyorum. Belki şifa büyüsünü düzgün şekilde kullanabilseydim, yanlış yere atmasaydım 3 yıldız bile gelebilirdi bu köyden. Bakalım sonuç ne olacak savaşın seyri. Şu anda %82'deyiz zaten. 3 yıldız alsak da 3 yıldız alsaydık arkadaşlar şu anda görevi tamamlamış olacaktık. 450 elması alacaktık. Neyse, artık bir dahaki savaşı alırız ya da belki bu savaşın sonucunda da alabiliriz diye düşünüyorum ama Şu an süremiz yetmeyebilir arkadaşlar. O şifa büyüsünü yanlış atmayacaktım işte. Ben o şifa büyüsünü yanlış attığım için her şey sonlandı. Evet, şöyle de savaşımızın sonuna geldik arkadaşlar. 15 kupa aldık, bence gayet güzel. Bu demek oluyor ki diğer savaşımızda 450 elması toplayacağız. Evet arkadaşlar, buraya saldıracağız. Güzel bir ganimet var ve 21 de kupa veriyormuş. Tam bize göre bir köy. Yani çok çok efsane bir ganimetli köy bulamadık arkadaşlar bugün maalesef. Supercell nedense bu köyde gerçekten çok cimri davranıyor bana karşı. Böyle güzel 500 bin 600 binlik köyler sık sık çıkarmıyor. Nadiren ara sıra binde bir falan çıkarıyor. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda böyle olmaz. Çünkü biz troll köyü olduğumuz için sanırım böyle çıkıyor karşımıza. Köy binası 9 çıkartmaya çalışıyor. Ya köy binası 9 çıkartıyor mesela, şu anda çıktı troll tarzı bizim seviyemize yakın ama fazla da bir ganimeti olmuyor bu köylerin demek ki diye düşünüyorum. Acaba nedendir, fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Zaten şu anda bir yıldız alsak bile yetiyor yani. 3 kupa gerekiyor görevi tamamlayabilmemiz için. Şu anda görev tamamlandı şey işareti gelmesi gerekiyor ama gelmedi. Evet, gelmedi. Supercell biraz gecikti sanırım. Görev tamamlandı diye normalde şu anda yandan sağ taraftan bir şey göndermesi gerekiyordu. Ama göndermedi. Pühsan Supercell demek istiyorum ben yani. %56'ya kadar geldik. Evet, 3 yıldız yine geliyor. Dediğim gibi mesela bu köyde şu anda 600 bin 700 bin bir ganimet olsaydı ben çıldırırdım o ganimeti aldığımız için. Ama çıldıramıyorum abi. Bu arada adam da bunu bilerek mi yapmış çok merak ediyorum gerçekten. Adam ağaçları öyle bir yerleştirmiş ki köye. Baksanıza arkadaşlar, bir burada topluluk var. Bir de şurada topluluk var. Bir de mesela çam ağaçlarını da böyle yerleştirmiş. Adam bilerek mi yapmış? Nasıl yapmış bunu? Gerçekten zor yani yapması bunu. Bu kadar ağacı biriktirmek aynı dizaynda gerçekten farklı ya da rastgele de oluşmuş olabilir yani. Evet. 21 kupa geldi arkadaşlar ve şu anda yıldız bonusumuz da geldi. 3 tane görev tamamladık arkadaşlar. Normalde yetmiyordu. Çalı falan da yoktu. İnşaatçı üssünü açayım dedim. Normalde ben hayatta inşaatçı üssünü açmayı düşünmüyordum bu köyde. Ama bu video için, bu videoda inşaatçı alabilmem için açmak istedim. Engel kaldırırım oradan dedim ama engel de kaldırılmıyor arkadaşlar. İnşaatçı binası 3 istiyor. O da birazcık zor. Bayağı bir vakit istiyor. Ben de o yüzden sizler için arkadaşlar üşenmedim. 2 tane görev tamamladım. Arada videoyu oraları kestim, videoyu koymadım. Bayağı uzun olacaktı çünkü böyle 10-15 dakika uğraştım bu görevler için. Hemen buradan arkadaşlar 10'ar elması toplayalım. Ve buradan gelelim arkadaşlar. 450 elması alalım. Evet. Yani yaklaşık bu köyü açalı 3-4 ay oldu sanırım. 3-4 aydır bu görevi bir türlü tamamlayamamıştık. Oyunun en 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 kolay görevini ben 4 ay sonra tamamladım bu köyü açtıktan. Hemen uzatmadan şöyle 450 elmasımızı aldık arkadaşlar.
Ve 44 seviyede olmuşuz bu arada. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi 1000 elmasımız var. Bu manzarayı görmek gerçekten çok zor ve çok güzel oldu. Bir daha ne zaman 1000 elmasımız olur bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar göstereyim sizlere 1000 elmasımızın olduğunu. Evet. Şuradan gelelim arkadaşlar ve 450 yok abi 1000 yeşil taşla inşaatçı kulübemizi alalım o zaman. Şuraya 4. inşaatçımızı koyuyorum ve koydum. Şu anda 5 elmasımız kaldı, gerçekten kötü. Buradan gelelim ve bu inşaatçıları dilerseniz dolduralım arkadaşlar sizlerle birlikte. Depolarımızı geliştiriyorduk bildiğiniz üzere, depolarımızı da geliştireceğiz. Bu videoda maalesef kraliçeyi yükseltmeye imkanımız olmadı. Barbar Kralı yükseltebiliyoruz 17.000 ama ben kraliçeyi yükseltmek istediğim için dokunmak istemiyorum. Aslında kralı da yükseltebiliriz ama kraliçe bizim için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Hemen buradan gelelim arkadaşlar ve altın depomuzu da yükseltelim. Laboratuvardan bir şey yükseltebiliyor muyuz diye bakıyorum. Evet, buradan bir şeyler yükseltebiliyoruz. O zaman buradan şifacıyı mı yükseltsek yoksa yıldırım falan mı yükseltsek? Yıldırımı yükseltelim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ejderha saldırısı falan yaparsak bize lazım olabilir. Buradan bunu da yükselttik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla bu tarz video görmek istiyorsanız kanalımda like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve kanalıma da hala abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açarsanız böylece yeni attığım videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.